Şimdi biraz önce karna aşağıdan yukarıya doğru yapılan saldırılarda basış açık el ile ya da kol ile ulna vuruş yaptık. Burada baskı beni zorladığında dıştan içe geçiş yapacağız. Oldu mu? Aslında Ali bana karnıma geldiğinde sadece bununla almıyorum. Ben biraz önce videoda sadece sağ kolumu kullandım geldiğinde. E, sol kolla da alabilirim. Hiç fark etmez. Bu e, ansızın gerçekleşecek bir olay. Yani aa ben bekle sağ ile alayım, bekle ben solla alayım gibi bir şey hiçbir zaman olmayacak. Anlık ne denk geldiyse onu yaşayacaksınız, tamam mı? Eğer sağ ile aldıysam sağ ile saldıran bir rakibe karşı onun gücünü transfer ederken içe geçiş yapacağım. İçe geçiş nasıl oluyor? Ben buradayım, aldım. Bakın bu el buradayken bunu direkt koydum. Tamam, mantık şu. Biri giderken diğeri gelecek. Elin biri giderken diğeri gelecek muhakkak. Oldu mu? Tekrar geldi. Bum. Okey. Yeniden geldi. Bum. Tamam. Buraya kadar geldim. Ve biz yengeç adım yaptık. Bu geçişlerde yengeç adım kullandığımı düşünün. Geldi. bir, iki, üç. Okey. Bu tarafa gel. bir, iki, üç. Tekrar. Hop. Pum, pum. Bıçağını kendine çok çekiyorsun. Kendine çekme, tamam mı? Gel, sokmaya çalış sen. Heh, sokmaya çalış. Pum. Okey. Pum, buradayım. Buraya kadar geldik. Yengeç adım ve ulnayla da vuruş yaptık. Ali diyor ki geldim yine, başladık yine antrenmana diyor. Hazır. Tekrar. Pup, bir. Şimdi geçiş yaptım. Yengeç adım yaptım ve bir vuruş gerçekleştirdim burada. Bu vuruş sonrasında geçen ders Volkan'la yaptığımız bir olay vardı. Ali'nin eğer etkilenmezse vuruştan ikinci bir hamle, ikinci bir saldırı alternatifi doğacak Ali'ye. O da ne? Buradan yüzüme gelmek. Yüzüme bıçakla saldırmak. Ya da buradan e, Ali kaleciydi, boğazıma keserek saldırmak. İki alternatif ortaya çıktı. Buradayken Ali çıkarken ne yaptım? Onun koluyla birlikte, elimin dışsalıyla birlikte bir temas elde ettim. Tamam. Bunu kaleciler de yapıyor. Wing Chun'da Tanza olarak da geçiyor bu. Oldu mu? Ben buradaydım. Bu hani şuradayken buraya vurmuştum ya, o geçiş anıyla birlikte içeriye kaydım. Gel böyle. Burada Volkan'la birlikte bir kol kırışı gerçekleştirmiştik. Şu an Ali'ye basarsam dirseğini kırıyorum direkt. Oldu mu? Kolu bende kaldı. Kırış ve kilitleme üzerine geçen ders oldukça çene yormuştum zaten. Ee, hangi sistemden olduğunu, hangi olaylar gerçekleştiğini, sistemlerin özü, bir sürü şeyden bahsettim orada. Ee, aynı mantık burada da devam ediyor. Geldi bana. Bir aldım. İki geçtim ve vurdum. Üç bu geldim. Ve burada. Tekrar biraz uzaklaşalım. Burada yapalım. Gel.
Okey. Tamam. Buraya kadar lütfen bu egzersizi yapın. Bu haftaki programda bu bölüm üç aşamadan oluşuyor. Bu birinci aşamaydı. Tamam. İçe geçtim ve kırış yaptım. Oldu mu? Kolay gelsin.